Herkese merhaba arkadaşlar. Miray Yayınları'nın dördüncü A Y T denemesiyle karşınızdayız. Hiç vakit kaybetmeden birinci sorumuzla başlayalım. L değeri bir olan alt enerji seviyesindeki bir elektron için baş kuantum sayısı verilenlerden hangisi olamaz diye sormuşlar. L değeri açısal momentum kuantum sayısı demektir ve N değerine yani baş kuantum sayısına bağlı olarak değişir. Nasıl buluyorduk onu? Şöyle buluyorduk arkadaşlar. L değeri sıfırdan başlayarak nokta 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 n eksi bire kadar olan tam sayılardır. Yani n eşittir bir dediğinizde sıfırdan başlıyorsunuz. N eksi bir, bir eksi bir sıfır yaptığından direkt sıfır oluyor. Başka bir şey yok. L, n eşittir birde L eşittir sıfır var. N eşittir iki dediğinizde n eksi bire kadar yani iki eksi bir sıfırdan bire kadar. O da L eşittir sıfır ve L eşittir bir yapacaktır. Mesela n eşittir üç olsaydı eğer o da şöyle olacaktı. N eşittir üç diyecektim. sıfırdan üç eksi bire kadar yani ikiye kadar olanlar. O da ne olur? L eşittir sıfır, L eşittir bir, L eşittir iki olurdu. N eşittir dört dediğimizde de sıfırdan dört eksi bire kadar. Yani üçe kadar. O da ne yapıyor? L eşittir sıfır, L eşittir bir, L eşittir iki, L eşittir üç. sıfırdan üçe kadar olanları yazdık. Bakın dikkat edin. Birinci enerji seviyesinde bir çeşit, ikinci enerji seviyesinde iki çeşit, üçüncü enerji seviyesinde üç çeşit, dördüncü enerji seviyesinde de dört çeşit orbitalimiz var. Hani bu şekilde düzenli olarak gidiyor zaten. S orbitali sıfır oluyordu. P orbitali bir oluyordu arkadaşlar. D orbitali iki oluyordu. Bakın burası S, burası P, burası D. F orbitali de üç oluyordu. Bize burada L eşittir bir yani P orbitalini sormuşlar. Gördüğünüz gibi N eşittir birde P orbitali yok. Ama ondan sonra iki, üç, dört bütün enerji seviyelerinde P orbitali var. O yüzden sorumuzun cevabı olamaz dediğinden dolayı A şıkkıdır diyoruz. İkinci sorumuzda arkadaşlar bir kavram haritası vermişler. Doğru yanlış olarak e, nereden çıkacağımızı soruyorlar bize. Birincisinden başlayalım şimdi. Atomun temel hal elektron dizilimi iki S iki ile biten element bir A grubundadır. iki S iki ile bitiyorsa eğer bu ikinci periyot elementidir. En büyük baş kuantum sayısı iki olduğundan dolayı S iki ile bittiğinden dolayı da iki A grubu elementidir. Yani buradaki bilgi yanlış. Yanlış olan tarafa doğru geldik. Burada P bloğunda metal, yarı metal, ametal ve soy gazlar bulunur demiş arkadaşlar. Şimdi şöyle periyodik cetveli bir canlandırmaya çalışalım kafamızda. Ben de buraya hemen çizmeye çalışıyorum. Bloklar nasıldı? Şu şekilde. Burası S bloğu, burası D bloğu, burası P bloğu, burası da F bloğu idi.
P bloğu üç A grubu ile sekiz A grubu arasındaki elementlerden oluşuyordu ve burada bakın şu merdivenin alt tarafındakiler metal, merdivenin üzerindekiler yarı metal, üst tarafındakiler ametal, sekiz A grubu da soygaz. Yani P bloğunda bütün elementlerden vardı. Buradaki bilgi doğru bir bilgi. O yüzden bu tarafa doğru geldik. beş A grubu elementleri bileşiklerinde eksi üç ile artı beş arasındaki değerlikleri alabilirler. Doğru. beş A grubu demek değerlik elektron sayısı beş olan elementler demek. Değerlik elektron sayısı beş ise oktetini tamamlamak için üç elektron da alabilir, beş elektron da verebilir. Yani eksi üç ile artı beş arasındaki değerlikleri alabilir. O yüzden doğru diyoruz ve dört numaralı çıkıştan çıkıyoruz. Sorumuzun cevabı da D şıkkı oluyor arkadaşlarım. Sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda C iki H altı yani etan gazı, karbondioksit ve su bileşiklerinin standart oluşum entalpilerini sırasıyla vermişler. C iki H altı gazının aynı koşullardaki molar yanma entalpisini bize soruyorlar. Molar yanma entalpisi demek bir molü yanarken açığa çıkacak olan ısı demek. Bunu nasıl bulacağız? E, yanma tepkimesini yazmamız lazım. Yanma tepkimesini hemen yazalım. Hidrokarbon bileşikleri yandığında ne açığa çıkar? E tabii ki karbondioksit ve su açığa çıkar. Evet, yazdım. Şimdi tepkimeyi denkleştirmem gerekiyor arkadaşlar. iki karbon var. Bakın buraya iki yazdım. Karbon sayılarını eşitledim şu anda. E, girenler kısmında altı hidrojen var. Onu denkleştirebilmek için suyun başına üç katsayısı yazıyorum. üç kere iki altı hidrojen yapıyor. Oksijenleri denkleştirmek için de bakın burada dört oksijen var. Burada üç oksijen var. Toplamda yedi. Buraya eğer ben yedi bölü iki yazarsam oksijenleri de denkleştirmiş olurum. Daha sonra delta H değeri nasıl hesaplanıyordu? Ürünlerin oluşum entalpisinden girenlerin oluşum entalpisini çıkartarak hemen yapıyoruz o zaman. Ürünlerde iki mol karbondioksit var. Karbondioksitin oluşum entalpisi eksi üç yüz doksanmış. Eksi üç yüz doksanı iki ile çarparsanız eğer ne yapar? Eksi yedi yüz seksen yapar. Eksi yedi yüz seksen. üç mol su oluşmuş. üç mol suyun oluşum entalpisi bir mol suyun oluşum entalpisi iki yüz seksen olduğundan üç çarpı iki yüz seksendir. Yani altı yüz, üç kere sekiz yirmi dört. O da ne yapar? sekiz yüz kırk yapar. Eksi sekiz yüz kırk. Burası ürünlerin oluşum entalpileri toplamı. Eksi girenlerde bir mol C iki H altı var. C iki H altının oluşum entalpisi de eksi seksenmiş. O yüzden buraya eksi seksen yazıyorum. Elementlerin en kararlı hallerinin oluşum entalpileri sıfırdır. Dolayısıyla buradaki oksijen gazının oluşum entalpisi sıfır olduğundan onu denkleme yazmama gerek de yok. Buradaki eksi ile buradaki eksi birbirine artı yapacak. Bu seksen ile şuradaki yedi yüz seksenin içerisindeki seksen gitsin. Burada eksi yedi yüz kalsın. Eksi yedi yüz ile eksi sekiz yüz kırkı topladığımız zaman delta H değeri buradan eksi bin beş yüz kırk olarak çıkacaktır. Yani bu maddenin etan gazının molar yanma entalpisi eksi bin beş yüz kırktır arkadaşlarım.
Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Gazlarla alakalı bir soru. Yukarıdaki grafikte basınç sıcaklık değişimleri verilen X ve Y ideal gazlarının mol sayıları eşittir. Mol sayıları eşittir. Hemen bunun altını çizelim. Bu gazlarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Y gazının bir atmosfer basınçta ve sıfır santigrat derece sıcaklıkta. Bu ne demek? Bir atmosfer basınç, sıfır santigrat derece sıcaklık. Ne demek, ne demek, ne demek? Normal koşullarda demek. E normal koşullarda bir mol gaz yirmi iki virgül dört litre hacim kaplamaz mı? E kaplar. E ben bunu unuttuysam peki ne yapacağım? Yukarıdaki grafiği kullanmanıza burada gerek yok. E zaten basıncı, sıcaklığı, mol sayısını ve hacmi vermiş. İdeal gaz denkleminde P V N R T yazarsanız basıncı yerine, hacmi yerine, mol sayısını yerine, T'yi de yerine koyduğunuzda R zaten sabit bir sayı, değişmiyor. Eğer eşitlik sağlanıyorsa, yani basınç ve hacmin çarpımı mol sayısı, ideal gaz sabiti ve sıcaklığın çarpımına eşitse o zaman bu ifade doğrudur anlamına gelir. A, ikincisi A mutlak sıfır noktasıdır. Bakın burası sıfır santigrat derece. sıfır santigrat derecede sıfırın altında, pardon, santigrat derece cinsinden verilmiş. Sıfırın altına düşmüş. Buradaki A noktası eksi iki yüz yetmiş üç santigrat derecedir. Yani aslında eksi iki yüz yetmiş üç santigrat derece demek arkadaşlar. sıfır Kelvin demektir. sıfır Kelvin'de bizim ulaşabileceğimiz en düşük sıcaklık değeri, yani mutlak sıfır olarak geçiyordur. O yüzden buna da doğru diyoruz. Hatta burada santigrat derece olarak buradaki birimi bize vermeseydi bile biz bunun santigrat derece olduğunu, yani Celsius cinsinden sıcaklık olduğunu anlayabilirdik. Niye? E çünkü Kelvin sıcaklığında sıfırın altına düşemiyorsunuz. Sıfırdan başlamak zorunda. Eğer sıcaklık sıfırın altına düştüyse o bilin ki Celsius'tur arkadaşlar. Üçüncü öncülümüz sıfır santigrat derecede X gazının hacmi Y gazının hacminden küçüktür demiş. Şimdi hemen bakalım. sıfır santigrat derecede X gazının basıncı Y gazının basıncından fazla. Bakın şuraya yazalım. P X büyüktür P Y. Çünkü bakın X gazının basıncı birden büyük, Y gazının basıncı bir. Hemen ideal gaz denklemini kullanarak bir yorum yapacağız burada. Sıcaklıklarımız eşit olduğundan dolayı buradaki T'yi gitti. R zaten hepsi için sabit bir sayı. Bu da gitti. Mol sayıları da eşit. Bu da gitti. Bakın bu taraf eşitliğin sağ tarafı sabit. Buna göre, buna göre basınç yüksekse hacmin ne olması gerekir? Düşük. Basınçla hacim ters orantılı. O zaman X'in basıncı yüksek olduğuna göre hacminin ne olması lazım arkadaşlar? Daha düşük olması lazım. Yani X gazının hacmi Y gazının hacminden küçüktür. Doğru bir ifade. O yüzden sorumuzun cevabı da E şıkkıdır diyoruz. Arkadaşlarım beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Yine gazlarla alakalı bir soru. Diyor ki beşinci soruda şekilde verilen çelik kapta bir nokta iki gram ideal helyum gazı bulunmaktadır. Kaptaki gaz basıncını üç katına çıkarmak için kaba aynı sıcaklıkta aşağıdaki ideal gazlardan hangisi eklenmelidir diye sormuş. Şimdi ben burada hemen içerideki gazın mol sayısını bir hesaplamak istiyorum. bir nokta iki gram helyum gazı kaç mol yapar? N eşittir N bölü M A derseniz eğer, hemen şurada hesaplayalım. N eşittir M bölü M A.
Yani bir nokta iki gram helyum, molekül ağırlığı da dört olduğundan dolayı sıfır virgül üç mol yapacaktır diyoruz. Ve ideal gaz denklemini yazarsak P çarpı V eşittir N çarpı R çarpı T. Sabit olanların üzerini çiziyorum arkadaşlarım. Hacim sabit. Çelik bir kap var çünkü. R zaten sabit. Bu da değişmeyecek. E, sorunun içerisinde bize aynı sıcaklıkta diye belirtmiş. Yani sıcaklık da sabit ve diyor ki böyle bir durumda ben basıncın üç kat artmasını istiyorum. E, basıncın üç kat artabilmesi için mol sayısının da üç kat artması gerekmez mi? Gerekir. İçeride kaç mol gaz var? İçeride sıfır nokta üç mol gaz var. O zaman ben bu musluktan içeriye sıfır nokta altı mol gaz daha ilave etmeliyim ki İçerideki gazın toplam mol sayısı sıfır virgül üçten sıfır virgül dokuza yani üç katına çıksın. E, mol sayısı üç katına çıktığı için de basıncı da üç katına çıksın. Hemen bakıyorum hangi şıkta sıfır nokta altı mol gaz var? Hangi şıkta var? Galiba D seçeneğinde var. Değil mi arkadaşlar? bir nokta iki gram hidrojen gazı kaç mol yapar? E, hidrojen gazının bir mol yani H ikinin bir molü iki gramdır. E siz burada N eşittir M bölü M A formülünü kullanırsanız eğer bir nokta iki bölü ikiden bunun sıfır nokta altı mol gaz olduğunu bulursunuz. Yani siz bu sıfır nokta altı mol gazı buradan gönderdiğinizde soruda istediği öncülü şartı sağlamış oluyorsunuz. Cevabımız D seçeneğidir diyoruz. Altıncı soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıda verilen denge tepkimesi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sormuşlar. Şimdi şöyle üst tarafı temizleyeyim birazcık karışmasın. Şöyle. Sabit hacimli kapta sıcaklık arttırılırsa denge sabiti K C küçülür. Denge sabitini değiştiren tek şey sıcaklıktı. Sıcaklığın etkisiyle eğer denge ürünlere doğru hareket ediyorsa denge sabiti büyür. Sıcaklığın etkisiyle eğer denge girenlere doğru, geriye doğru hareket ediyorsa o zaman da denge sabiti küçülür. Şimdi bakıyoruz ısı bu tarafta egzotermik. Ya ben sıcaklığı arttırırsam denge bunu azaltabilmek için geriye doğru, girenlere doğru hareket edecektir. Geriye doğru hareket etmesi demek girenlerin derişimi artacak, ürünlerin derişimi azalacak. E bizim denge sabiti dediğimiz şey de K C değeri de ürünlerin derişiminin girenlerin derişimine oranı değil mi? Öyle. E pay azalırken payda artıyorsa o zaman burada K C'nin sayısal değerinin de azalması lazım. Birinci öncülümüz doğru. Aynı sıcaklıkta denge sabitleri arasında K P eşittir K C ilişkisi vardır. Burada bir formülümüz vardı. Köpek kaçırtan diye ezberletiyorlar bunu. Aklınızda kolay kalsın diye. K P eşittir K C çarpı R T üzeri delta N. Buradaki delta N değeri ürünlerdeki gazların mol sayısından girenlerdeki gazların mol sayısının çıkartılmasıyla elde edilen değer. Yani baktığınız zaman iki mol gaz ürünlerde var. iki mol gaz da girenlerde var. Yani buradaki delta N değeri kaç yapar? sıfır yapar. E bir sayının sıfırıncı kuvveti kaçtır? birdir arkadaşlarım.
Burası komple bir oldu. Yani K P değeri K C değerine ne çıkıyor burada? Eşit çıkıyor. İkinci öncülümüz de doğru. Homojen fazla gerçekleşen bir denge tepkimesidir demiş. Maddelerin tamamı tepkimeye giren ve oluşan maddelerin tamamı aynı fiziksel durumda ise homojendir. Eğer bir tane bile farklı fiziksel durumda madde varsa heterojendir. Buradakilerin tamamı gaz olduğundan homojen fazla gerçekleşen bir tepkimedir. O yüzden üçüncü öncülümüz de doğru. Yani cevabımız E seçeneği. İlk altı sorumuzu bitirdik arkadaşlar. Yedinci sorumuzla devam ediyoruz. Yedinci sorumuz burada. Zayıf bir asit olan asetik asitin sıfır nokta bir molü saf suya eklenerek yirmi beş santigrat derecede bir litrelik karışım hazırlanıyor. Bu karışımla ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sormuşlar. Bir homojendir. Şimdi saf su H iki O formülüne sahip ve polar bir madde. E buradaki asetik asit de arkadaşlar formülü zaten gözüküyor. Bu da polar bir madde. Hatta ikisinin de molekülleri arasında hidrojen bağı var. Flor, oksijen veya azot elementlerinden bir tanesi hidrojenle bağ yapıyorsa o bileşiklerde moleküller arasında hidrojen bağı görülüyordu. E burada ne olur? Aralarında hidrojen bağı oluşturacak şekilde birbiri içerisinde homojen bir şekilde dağılır, çözünür bunlar. Yani birinci öncülümüz doğrudur. Asetik asit suda yüzde yüz oranında iyonlaşır demiş. Bakın sorunun içerisinde zayıf bir asit olduğunu belirtiyor. Zayıf asit ne demek? yüzde yüz iyonlaşamayan demek. yüzde yüz iyonlaşanlar nedir? Kuvvetli asitlerdir. Dolayısıyla ikinci öncülümüz yanlış. P H değeri birden büyüktür diyor. Şimdi hemen burada derişimini hesaplamak istiyorum ben. Derişim değerimiz M eşittir N bölü V formülünden sıfır nokta bir mol bölü bir litre. Yani sıfır nokta bir molar. Asetik asit sıfır nokta bir molar ve bu yüzde yüz iyonlaşamayan zayıf bir asit. İyonlaşma dengesini yazalım. Artı H artı. Şimdi buradan ne kadar var elimizde? sıfır nokta bir molar var ve bunun tamamı iyonlarına ayrışamayacak. Yani ne kadar ayrışsın? sıfır nokta birden daha küçük bir değer ayrışacak. Mesela sıfır nokta sıfır sıfır bir ayrışsın. O zaman buradaki hidrojenden de sıfır nokta sıfır sıfır bir oluşacak. Hidrojen iyon derişimi sıfır nokta sıfır bir ise P H değeri kaç yapacak? üç. Yani peki bunun bir olma ihtimali yok mu hocam? Yok. Çünkü bir olması için şöyle olması lazım. sıfır nokta bir molar asetik asidin yüzde yüz iyonlarına ayrışması lazım ki sıfır nokta bir molar hidrojen iyonu oluşsun. Ve sıfır nokta bir molar hidrojen iyonu varsa o zaman da P H değeri bir çıkar. Ama burada yüzde yüz iyonların ayrışmadığından, zayıf olduğundan dolayı P H değerinin birden mutlaka büyük olması gerekir. O yüzden üçüncü öncülümüz doğrudur. Yani sorumuzun cevabı C şıkkıdır. sekizinci sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. sekizinci soruda X, M, Y, N tuzunun suda çözünmesi sırasındaki iyon derişimlerinin zamanla değişimi grafikteki gibidir demişler. Buna göre tuzun formülünü ve bu sıcaklıktaki çözünürlük çarpımını yani K Ç Ç değerini soruyorlar. Şimdi şöyle yapmamız gerekiyor burada. Önce bir tuzun iyonlaşma dengesini, bir tepkimesini yazma, yazmamız lazım. Hemen yazalım şuraya. X, M, Y N diyoruz. İyonlaştığı zaman X artı N ve Y eksi M iyonlarına ayrışıyor. Buradaki X'in katsayısının M olması lazım. Y'nin katsayısının da N olması lazım. Alt taraflarına derişimlerini yazıyorum. X'in derişimi iki çarpı on üzeri eksi üç molarken Y'nin derişimi üç çarpı on üzeri eksi üç molarmış. Bu bana neyi söylüyor? Bu bana şunu söylüyor arkadaşlar. Demek ki buradaki X'in katsayısı iki iken Y'nin katsayısı üçmüş. Yani M sayısı ikiymiş, N sayısı da üçmüş. Bizim tuzumuzun formülü X iki Y üçtür yani. Hemen bunu bulduk. Bunu bulduktan sonra devam ediyoruz. Diyoruz ki K Ç Ç kaç? K Ç Ç'yi de şöyle buluyorduk. K Ç Ç eşittir. Ürünlerdeki maddelerin derişimleri varsa katsayıları da üst olarak alınıyor. Girenlerdeki maddeyi niye almıyorduk? Çünkü bu madde katı. Katılar denge bağıntısına yazılmaz. Aynı sıvıların yazılmadığı gibi. Buradan K Ç Ç değerini hemen hesaplamaya çalışalım. Şöyle K Ç Ç eşittir. Onu da şöyle yukarıya yazayım arkadaşlar. K Ç Ç eşittir. X iyonlarının derişiminin X iyonlarının derişiminin karesi, çünkü katsayısı iki idi. Bakın burada katsayısı iki. Y'nin derişiminin küpü. Y iyonlarının derişiminin küpü. Çünkü bunun da katsayısı üçtü. X iyonlarının derişimine kadar iki çarpı on üzeri eksi üç. Y iyonlarının derişimine kadar üç çarpı on üzeri eksi üç küpünü aldık. Şimdi buradan iki çarpı on üzeri eksi üçün karesi dört çarpı on üzeri eksi altı yapar. dört çarpı on üzeri eksi altı. üç çarpı on üzeri eksi üçün küpü de yirmi yedi çarpı on üzeri eksi dokuz yapar. Çarptığımızda bunları yüz sekiz çarpı on üzeri eksi on beş olarak bulmuş oluruz arkadaşlar K Ç Ç değerimizi. Yani sorumuzun doğru cevabının X iki Y üç yüz sekiz çarpı on üzeri eksi on beş yani B şıkkı olması gerekir. Evet arkadaşlar, dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. X, Y, Z alkali metallerinin birinci iyonlaşma enerjileri arasında X büyüktür, Z büyüktür, Y ilişkisi vardır. Buna göre yukarıdaki tepkimelerden hangileri yazıldıkları yönde kendiliğinden gerçekleşir? Şimdi bu soruda bu maddelerin, bu metallerin aktifliklerini kıyaslamamız lazım. Hemen kıyaslayalım. Birinci iyonlaşma enerjilerini vermiş. Alkali metal diyor. Alkali metal demek bir A grubu demek. bir A grubunda aşağı doğru üç tane metalimiz var. İyonlaşma enerjisi en büyük olan X. Buraya dikkat edeceğiz. Bir grupta aşağı doğru indikçe çap ne olur? Çap artar. Çap arttıkça elektronumuz çekirdekten uzaklaştığından dolayı kopartması kolaylaşır. Yani iyonlaşma enerjisi azalır. O zaman iyonlaşma enerjisi en yüksek olan X'in yukarıda, yani çapının en küçük, iyonlaşma enerjisi en az olan Y'nin de aşağıda, yani çapının en büyük olması gerekir diyoruz. Buna göre e, elektron vermesi kolay olan kim? Y. Elektronu kolay veren demek, elektron verme isteği fazla olan demek, aktif olan metal demek. Yani bu metallerin aktiflikleri şöyle kıyaslanır. Y büyüktür, Z büyüktür, X. En kolay elektronu Y veriyor. Ve bu tepkimelerin istemli olabilmesi için aktifliği fazla olan metalin elektron vermesi lazım. Hemen bakıyorum. Yani katı olan aktifse kendiliğinden gerçekleşir. Kısacası bu.
X katısı Y'den daha aktif mi? Bakıyorum değil. Y X'ten daha aktif. O yüzden bu tepkime kendiliğinden gerçekleşmez. Bu tepkimenin gerçekleşmesi için sizin dışarıdan enerji vermeniz lazım. İkincisi, Y katısı Z'den daha aktif mi? Bakıyorum Y Z'den daha aktif. O zaman bu tepkime kendiliğinden gerçekleşir. Hatta enerji açığa çıkartır. Üçüncüsü, Z katısı X'ten daha aktif mi? Evet, Z katısı X'ten daha aktif. O zaman bu tepkime kendiliğinden gerçekleşir ve hatta enerji açığa çıkartır. Tepkimelerimizi de yazalım. Ne olur burada mesela tepkime gerçekleşir de ne oluyor? Y metali elektronlarını veriyor. Neden? Çünkü elektron verme isteği daha fazla. Y elektron verdiği için Y artıya dönüşüyor. Y artıya. Z de onun verdiği elektronları aldığı için Z metaline dönüşüyor. Alt tarafta da Z X'ten daha aktif olduğundan dolayı Z elektronlarını veriyor. Z artı iyonuna dönüşüyor. Z'nin verdiği elektronları X alıyor ve X metaline dönüşüyor. Ve buralardan da enerji açığa çıkıyor arkadaşlar. Evet, bu sorumuzun da doğru cevabı o yüzden kendiliğinden gerçekleşenleri sorduğundan dolayı D şıkkıdır diyoruz. Sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Bir pil sorusu onuncu sorumuz gördüğünüz gibi. Yukarıda verilen elektrokimyasal pil düzeneği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sormuşlar. Şimdi dikkat edin. Birinci tepkime bir indirgenme tepkimesi ve indirgenme potansiyeli doğal olarak. İkinci tepkime bir yükseltgenme tepkimesi ve bir yükseltgenme potansiyeli. Ben hemen alt tarafa ikisini de rahat kıyaslayabilmek için yükseltgenme olarak yazıyorum. Çinko zaten yükseltgenme. Kobaltın yükseltgenme tepkimesini yazıyorum aşağıya. Kobalt, kobalt artı iki, artı iki elektron. Potansiyel değeri de bunun kaçtır? Artı sıfır virgül yirmi sekizdir. Şimdi kıyaslıyorum. Kiminle kimi? Çinko ile kobaltın yükseltgenme potansiyellerini kıyaslıyorum. Hangisi daha fazla arkadaşlarım? Çinko daha fazla. O zaman çinkonun yükseltgenme potansiyeli yüksek olduğundan dolayı çinko yükseltgenecek. Peki yükseltgenme nerede gerçekleşiyordu? Anotta mı, katotta mı? Yükseltgenme anotta gerçekleşiyordu. Bunu hatırlamak için de hemen şunu söyleyebiliriz. Kimya yazıyorduk arkadaşlar. Sonra diyorduk ki katotta indirgenme, anotta yükseltgenme gerçekleşir. O zaman yükseltgenme potansiyeli büyük olan çinko yükseltgendi. Yani burası anot kabı. Burası da katot, yani indirgenmenin gerçekleşeceği kap. Buna göre pilin başlangıç gerilimi sıfır virgül kırk sekiz volttur demiş. Çinko burada yükseltgenecek. Çinkonun yükseltgenme potansiyeli sıfır virgül yetmiş altı. Burada bakır, e, kobalt indirgenecek ve buradaki çubuğun etrafında kobalt metali olarak birikecek. Kobaltın indirgenme potansiyeli eksi sıfır virgül yirmi sekiz. İkisini topladığımızda bizim pil potansiyelimiz, standart pil potansiyelimiz sıfır virgül yetmiş altı ile eksi sıfır virgül yirmi sekizi toplarsanız eğer artı sıfır virgül kırk sekiz çıkacaktır. Yani birinci öncülümüz doğrudur. Z N çubuğun, yani çinko çubuğun kütlesi zamanla azalır. Neden? Bakın okun yönüne dikkat edin. Çubuktan çözeltiye geçiş var. Yani çubuğun kütlesi azalır, çözeltideki çinko iyonlarının derişimi ise artar. İkinci öncülümüz de doğru.
Dış devrede elektron akışı kobalttan çinkoya doğrudur demiş. Elektronlar nerede açığa çıkıyor? Anotta açığa çıkıyor. Bakın anotta çinko metali çinko iyonlarına yükseltgeniyor ve elektron açığa çıkıyor. Açığa çıkan bu elektronlar dış devredeki iletken tel üzerinden katoda doğru hareket ediyor. Buraya gelen elektronlar da çözeltideki kobalt iyonlarıyla birleşip, bakın kobalt iyonları ile elektronlar birleşiyor ve kobalt metaline dönüşüyor çubuğun etrafında. Dolayısıyla çinkodan kobalta doğrudur. Yani üçüncü öncülümüz yanlıştır arkadaşlar. O zaman sorumuzun cevabı C şıkkıdır demeliyiz. Arkadaşlar onuncu sorumuzla on birinci sorumuzla devam edelim. Belirli bir sıcaklıkta derişim hacim grafiği verilen ve belirli bir miktarda çözünmüş madde içeren sulu çözelti için X değeri nedir diye sormuşlar. Derişimi bir nokta altı molar olan X litre bir çözelti varmış elimizde. Üzerine su ilave ederek hacmini iki litreye çıkartmışız. Derişimi de bir nokta altıdan sıfır nokta dörde düşmüş. Bunu şöyle düşüneceğiz şimdi. Formülümüzü kendimiz çıkartacağız. Elimizde X litre bir virgül altı molar derişime sahip olan bir çözelti var. Ve biz bunun içerisine su ilave ederek bunun hacmini iki litreye çıkartıyoruz. Ve hacmini iki litre yaptığımızda, hacmini iki litre yaptığımızda bu çözeltinin derişimi sıfır virgül dört molare düşüyor. Yani içerisine su ilave ediyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Peki su ilave ettiğimizde bu çözeltinin içerisindeki çözünmüş maddenin mol sayısı değişir mi? Tabii ki değişmez. Çünkü su ilave ettim. Çözünen madde ilave etmedim. O zaman derişim eşittir N bölü V formülünden mol sayısını çekerseniz derişim çarpı hacim olarak bulunur. Başlangıçtaki mol sayısı ile son durumdaki mol sayısı birbirine eşit. O zaman hemen M bir çarpı V bir eşittir M iki çarpı V iki diyorum. Bu ilk durumdaki mol sayısı, bu da ikinci durumdaki mol sayısı. Yani bunlar da birbirine eşit. Bundan sonrası basit. Verilerimizi yerine yerleştireceğiz. M bir yerine bir nokta altı, V bir yerine X, M iki yerine sıfır nokta dört, V iki yerine de iki yazıyorum. Buradan X eşittir sıfır virgül beş litre çıkıyor arkadaşlar. Yani sorumuzun cevabına B şıkkı diyoruz. Devam edelim. on ikinci sorumuz. Gaz fazındaki bir tepkimeye ait tanecik sayısı kinetik enerji grafiğinin şekil birden şekil ikideki duruma gelebilmesi için işlemlerinden hangileri uygulanmalıdır diye sormuşlar. Hemen bir inceleyelim arkadaşlar grafikleri. Bakın ne olmuş burada dikkat ederseniz sıcaklık T bir iken T ikiye gelmiş bir sıcaklık değişikliği var. Arttı ya da azaldı, onu şimdi yorumlayacağız. Bir de eşik enerjisi değeri buradayken birazcık daha geriye doğru gelmiş. Yani aktifleşme enerjisi azalmış. Öncelikle aktifleşme enerjisini azaltan tek bir şey vardır. O da nedir? Katalizör. O yüzden biz buraya katalizör ilave etmişiz. Ama negatif değil. Çünkü negatif katalizör aktifleşme enerjisini arttırır ve tepkimeyi yavaşlatır. Pozitif katalizör aktifleşme enerjisini azaltır ve bu sayede aktifleşme enerjisini geçebilen taneciklerin sayısı arttığı için tepkime hızlanmış olur. Yani eşik enerjisinin yerini değiştiren şey pozitif katalizör eklemedir. Peki sıcaklık? Sıcaklığı da şöyle yorumlayacağız. Şimdi bu grafiği bunun üzerine geçirmeye çalışıyorum ben.
Galiba şöyle olur. T bir ve T iki grafikleri böyle. Hangisinde hangi sıcaklık değerinde aktifleşme enerjisini geçebilen taneciklerin sayısı daha fazla? T bir sıcaklığında aktifleşmeyi geçebilen taneciklerin sayısı bakın şurasında gösterdiğimiz yer kadar. Grafiği şöyle biraz daha uzaltalım. Şurası. T iki sıcaklığında ise aktifleşmeyi geçebilen taneciklerin sayısı kırmızıyla taradığım alan kadar. Yani T iki sıcaklığında daha fazla tanecik aktifleşme enerjisini geçebilmiş. Bu şunu gösterir. T iki değeri büyüktür T bir değerinden. Yani sıcaklık arttırılmış arkadaşlarım. O yüzden ne diyoruz bunun içinde? Birinci öncülüğümüz yani sıcaklığı arttırılması diyoruz. Sabit sıcaklıkta tepkimeye girenlerin derişiminin arttırılması böyle bir değişikliğe sebep olmaz. O zaman sorumuzun doğru cevabı bir ve dört yani C şıkkıdır arkadaşlar. Geldik on üçüncü ve son sorumuza. Son sorumuzda e, Nilsu öğretmen öğrencilerinden tahtaya yazdığı bileşik ile ilgili bilgiler vermesini istemiştir. Öğrenciler de bilgileri vermiş. Hangi bilgi? Yanlış, hatalı, onu bulacağız arkadaşlar. Birincisinden başlıyoruz. Bir molekülü dört tane polar kovalent bağ içerir. Bu molekülün içerisinde polar kovalent bağ var mı? Tabii ki var. Polar kovalent bağda eğer farklı ametal atomları bağ yaptıysa polar oluyordu. Aynı ametal atomları bağ yaptıysa o zaman da apolar oluyordu. Buradaki bağ tekli de olabilir, ikili de olabilir, üçlü de olabilir, fark etmez. Eğer aynı ametal atomları ise apolar bağ vardır. Burada gördüğünüz gibi karbon ve hidrojenler arasındaki şu bağlar, bakın şuradaki bağların dördü de arkadaşlar polar kovalent bağdır. Yani Mehmet doğru söylemiş. iki. Karbon atomları hibritleşmeye katılmayan p orbitalleri içerir. Bakın burada karbon atomları arasında ikili bağ var. Bu ikili bağlardan bir tanesi şurada gösterdiğimiz sigma bağı iken diğeri beyazla gösterilen pi bağıdır ve pi bağları p orbitallerinin hibritleşmeye katılmayan p orbitallerinin bağ eksenine, burası bağ ekseni olsun, dik olarak yan yana örtüşmesiyle oluşur. Bunlar da p orbitallerimiz bizim. Bu p orbitallerinin yan yana örtüşmesiyle oluşuyor pi bağları. Pi bağ içerdiğinden dolayı hibritleşmeye katılmayan p orbitali içermek zorundadır. Yani Defne de doğru söylemiş. S P hibritleşmesi yapmış karbon atomu içerir diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Hibritleşmede de şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Hibritleşmede atom kaç tane doğrultuya sahip? Buradaki karbon atomuna baktığımızda bir, iki ve üç tane doğrultuya sahip. Diğer karbon atomuna baktığımızda o da arkadaşlar aynı şekilde özdeş zaten bir, iki ve üç tane doğrultuya sahip. üç doğrultuya sahipse bize üç tane hibrit orbitali lazımdır. üç tane hibrit orbitali olabilmesi için de üç tane normal atom orbitalinin hibritleşmeye katılması gerekiyor. Bu yüzden de bir S iki P orbitali hibritleşmeye katılmıştır. Oluşan üç hibrit orbitalinin adı da S P iki hibrit orbitalleridir. O yüzden Cihangir arkadaşımız yanlış söylemiş diyoruz. Hatalı olanı da bulmuş olduk. Cevabımız C şıkkıdır. Bu sayede diğer öğrencilerin de doğru söylediğini söyleyebiliriz.
Evet, cevabımızı bulduğumuza göre denememizin sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyoruz. Bir sonraki denememizde görüşmek üzere.